Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu benim kuzenim Duru. Evet, şimdi birbirimize gözü kapalı, bakın gözü kapalı makyaj yapacağız.
Evet.
Ay çok heyecanlıyım ben.
Bu arada açıklamada benim kanalımın linkini de bulabilirsiniz.
Evet.
Ben kanalıma paten videoları yüklüyorum. Abone olursanız çok sevinirim.
<laughs> Tamam.
O zaman hemen başlayalım.
Evet hemen. Kim ilk önce yapacak?
İlk ben sana yapacağım.
Tamam.
O zaman dur. Ya da ilk sen bana yapsan ya.
Tamam.
Tamam.
Ama dur sana şöyle yapayım.
Evet. İlk sen bana yap.
Tamam.
O zaman şöyle. Getir. Ben bunu ayarlayacağım. Şöyle. Böyle. Görüyor musun?
Böyle mi?
Evet. Görüyor musun?
Bakayım. Dur abla, hayır göremiyorum.
Emin misin?
Dur şöyle yapacağım. Böyle dur saçımı düzelteyim.
Tamam, bence oldu.
Bence de.
O zaman ben hazırım. Yapabilirsin. Benim bandajım.
Tamam. Bir şey ben fırça arıyorum.
Birazcık daha bu taraflara bak. Şöyle.
Tamam.
Hızlı ol.
Şey. Tamam. Gel bakalım. Yakınlaş.
Yakınım.
Oy, direkt daldım sana. Oy.
Bu arada şu an diğer elinde az önce masaya koyduğun rimel.
O, o, o.
O ruj.
Buruş. Ne?
Az önce sürdüğün.
Ha, tamam.
Bir şey düşürdün aşağı.
<laughs> Tamam, ona sonra bakarız.
Hayır, tişörtüm olmaz.
<laughs> Neredesin?
Buradayım. Buradayım.
<laughs> Neredesin?
Buradayım.
Buradasın. <laughs> Gördüm. Umarım güzel görünüyorlar. Bana far lazım.
Far.
Dur.
Farlar diğer tarafta olduğu için ben onu göstereceğim. Aç. Burada.
Hı?
Bir bu var. Bir de yanımda bir tane var.
Yok, ben bunu tercih ederim.
Tamam.
Artık göremiyorum ama dur, hayır bana yapacağım.
Peki.
Hey saçım.
<laughs> Üzgünüm. Dur. Dur bir şey daha ekleyeceğim. Burnun. Evet, tamam dur şimdi değil ama.
Evet.
Ruj arıyorum. Bu ruj mu?
Rujlar şu tarafta.
Tamam dur. Bu ruj mu?
Evet.
Oh, oh, bu ne ya? Açıldı değil mi ucu?
Evet şöyle. Evet açtım.
Verir misin? Gel. Bir dakika dur. Bir şey bulmaya çalışıyorum. Bir dakika.
O burnum.
<laughs> Tamam işte. Ben bırakmaya karar verdim. Açıyorum.
Peki allık sürecek misin?
Hayır.
Tamam. Bu.
Bu ne? Ne bu ne?
Şimdi ben sana yapacağım.
Gerçekten görünüşü çok korkunç, korku rüyalarıma girer bu benim. Neyse.
Kabusun olacağım. Ben de şunu şöyle bağlıyorum.
Ne düşürdüm ben yere? En sevdiğim ruj mu?
Aa bir dakika, ben niye kendime bağlıyorum?
Sen yapacaksın çünkü bana.
Aa doğru, bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bir an sen bana yapacaksın zannettim de.
Yok az önce ben sana yaptım ya.
Bir şey oldu.
Dur ruj yap.
Bu arada pardon. Ben şunu şöyle dağıtmak istiyorum.
Ama benim yaptığım gibi kalması lazım.
Şöyle bir şey değişmiyor bence ya. O kadar da bir şey değişmedi.
Ama hala çirkinsin.
Ho ho ho.
Öyle. Neyse.
Şu an hiçbir şey görmüyorum.
Fark ettim.
Evet.
Makyaj malzemeleri burada ilk önce.
Tamam.
Aa dur bir şey kapatmam lazım.
Aa, bir dakika. Bir şey düştü.
Bunun kapağı nerede?
Boş ver şimdi onu, sonra bakarım. Ben bir tane buldum.
Emin misin bak ona? Dur biraz kameraya doğru yaklaşalım mı?
Evet.
Duru abla.
Getir gözüne.
Farı yanağıma sürüyorsun. Aa, evet gözüm. Aa Duru gözü içine kaçtı.
Getir buraya. Oldu.
Umarım fondöten sürmez. Oh be tamam sürmedi. Bu ne?
Olamaz.
Burayı ben... Bu ne?
Ne?
Bu. Neyse. Fırça.
Dur abla, hayır onu Dur abla, burnuma sürüyorsun.
Getir.
Dur abla. Ha, tamam bir yerine sür. Dur abla, biraz çirkin yapmaya çalış lütfen. Komik olsun istiyorum.
Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Sonuçta bu bir yarışma.
Evet, maalesef. Ben çok kötü yaptım.
Bunu
Oğlum yapacağına emin misin? O pek sana göre bir iş değil ama.
Evet. Bu rimel mi? Yoksa başka bir şey mi?
Evet. Rimel.
Gözünü getir. Bu değil mi?
Gözüme gözüme. Allah. Tamam, bitti.
Diğer gözüne de süreceğim. Getir buraya.
Hiçbir şey olmadı mı Duru abla rimelde?
Tamam.
Rimelde hiçbir şey olmadı ki. Şunu al istersen.
Olur. Ama değişiklik olsun, gözüne süreceğim.
Emin misin?
Evet.
Dur abla, hayır. Modern yapıyorsun sen beni. Bu moda bu aralar neyse.
Dur şey allık şeyi nerede? Onu bir dağıtayım.
Neyi?
Belli ki ruj gibi bir şey sürdüm. Allık fırçası nerede?
Bunu mu arıyorsun?
Nerede? Ha. Gözünü getir.
Bu sen gözü kapalı mı yapıyorsun cidden?
Ciddiyim.
Bir ruj filan sür bari.
Süreyim. Ruj değil mi bu?
Oh, hayır, o çok kırmızı. O parlatıcı Dur abla.
Getir.
Her şeyi parlatıyor. Lan dişime sürdün.
<laughs> Pardon, getir. Bırak.
Benim param çok
Tamam.
Evet.
Başka da bir şey istemiyorum.
Dur bir dakika. Son bir şey daha kullanmak hakkım var.
Ha, öyle bir hak mı var? Ben bunu kullanacağım. Tamam, açıyorum.
Ay. Emin misin? Dur abla. <laughs> Nasıl ama? Ne oldu?
Ben bu kadar kötü yapacağımı tahmin etmemiştim.
Kim kazandı sence?
Ama benim rujlarım silinmiş.
Kim kazandı sence?
Bak buraya geçmiş.
Kim kazandı sence?
Bir dakika, ben bunları tazelemem lazım lütfen. Bak ya, hayır bir dakika, yerleri duruyor zaten.
Ama ben yıkayabilir miyim bunu?
Böyle sürmüştün.
Hadi dur, annemler geliyor. Annem. Tamam.
Uy, çok kötü oldu.
Tamam, biz o zaman hemen yüzümüzü yıkayıp geliyoruz.
Evet. Ha.
Tamam, geçti benimkilerde.
Benimkiler kaçtı mı?
Biraz allık kaldı ama o kadar sorun değil.
Benimkinde biraz şey kaldı ama.
Tamam, sorun değil ya.
Evet. Bu arada cidden sorun var mı?
Evet. Yok ya.
Belli oluyor mu? Tamam.
Yok.
Neyse, bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, benim kanalıma da onun kanalına da abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atın. Evet, bekliyorum.
Bu arada en güzel makyaj yapan kişi bir sonraki videoda ödüllendirilecek.
Evet. Çok mutluyum ve umarım bir sonraki video resim videosu olur.
<laughs> Evet, öyle bir video birlikte çekebiliriz.
Evet. Çünkü sanırım daha bize varsın zaman.
Evet.
Ay, çok eğlenceliydi.
Ben lafı geçmişken söyleyeyim, yorumlara kimin daha güzel yaptığını yazarsanız bir sonraki videomuzda o video harici ödülümüzü ve cezamızı da göreceksiniz.
Yazmazsanız da herhalde biz kendimiz karar verebiliriz.
<laughs> Birazcık küçük bir tartışma olabilir ama boş ver.
Bay bay. Benim böyle palyaço gibi güldüğüm için bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.